Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 21 Haziran 2022 Salı gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizler birlikte başlayalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, yer yerde sağanak yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 35 derece. Ege bölgemizin iç kesimlerindeki 3 ilimiz sağanak yağışlı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 34 derece. Akdeniz bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, yer yerde sağanak yağışlı. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 34 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 29 derece. Karadeniz bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 29 derece. Doğu Anadolu bölgemiz Kars, Ardahan ve diğer illerimizde birkaç ilimizde sağanak yağış beklentisi var. Ama bölge genel itibariyle parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 37 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 38 derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.